Sevgili Doğan Cüceloğlu bir videosunda kendini tanımanın önemini vurgular ve şu sözü ekler. Kendini tanımayan insan başkalarını tanıyamaz. Hadi gelin Doğan Cüceloğlu'nun bu güzel videosuna bir göz atalım. Bize neler söylemiş.
Kendini tanımayan insan başkasını tanıyamaz. Mümkün değil. İnsan olmanın en temel özelliklerinden bir tanesi bu. İnsan kendinin en zengin laboratuvarıdır.
Ve bize şöyle bir tavsiyede bulunur. Kendinize bir duygu defteri edinin ve her gece yatmadan önce kendinize bir on beş dakika ayırın. Bu on beş dakika içerisinde siz rahatsız edilmeyeceksiniz ve kendinizle baş başa kalacağınız, yani içsel bir şekilde yolculuk yapacağınız bir zaman kendinize oluşturun. Ve şu soruyu sorun kendinize. Bugün benim hayatımda olan olaylarla ilgili içimde hangi duygular oluştu? Bu ilk sorunuz olacak. Ve gözlemleyin. Hangi duygular oluştuğunu gözlemledikten sonra öfke, sinir, kırgınlık, kızgınlık, mutluluk, kıskançlık, herhangi bir duygu olabilir. Bu duygulardan birisinde diyelim ki öfkeyi tanımladınız. Öfkeyle ilgili karşınızdaki kişiyi genelde suçlarız. Bundan bahseder. Ve bu öfke karşısında şunu düşünün der ikinci soru olarak. Benim bu karşımdaki kişiye vermiş olduğum öfke, yani burada tanımlayacağımız şey tam olarak şundan bahseder. Kendinize şu soruyu sorun. Ben içimde ne var ki benim bu tepkiyi, bu olaya karşı vermiş olduğum tepkiyi açığa çıkarttı? İçimdeki olan şey ne? Yani senin içindeki öyle bir şey var ki o içinde yaşamış olduğun olay karşısında sen karşı tarafa bu olay karşısında öfke duyuyorsun. Çünkü çoğu insanın bu senin vermiş olduğun tepkiye gülerek geçtiğinden bahseder. Hepimiz de zaten böyle değil midir yani? Bir olay, bir e, sorunla karşılaştığımızda hemen tepki veririz ya da kızarız, sinirleniriz ama birçok insan bizim vermiş olduğumuz tepkiyi yüzde birini bile vermez. Ya güler geçer ya da sessiz kalır. Bundan bahseder Doğan Cüceloğlu ve şu tatlı güzel bir sözünü de söyler. Onu da ekleyelim.
Biliyor musunuz? Duygularımızın arkasında değerler vardır. Değerlerimizin arkasında inançlarımız vardır. Bunları keşfetmeye başlarsın.
Bu tutmuş olduğunuz defter sizin öfkenizin nereden geldiğini, kızgınlığınızın nereden geldiğini, sinirinizin nereden geldiğini, Anlamanızda size büyük bir rehber olacak. Ve siz buna devam ettikçe içinizdeki çocuğa doğru yavaş yavaş yolculuğa çıkacaksınız. O yıllarca göz ardı ettiğiniz, karanlık bir odaya hapsettiğiniz içinizdeki çocuğa ulaştığınızda bu duyguların altında yatan sebebe de ulaşmış olacaksınız ve o zaman anlayacaksınız ki bir insanın kendini tanımasının ne kadar önemli olduğunu.